Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun zamandır gerek babamın rahatsızlığı derken vefatı derken modifiyelere bayağı bir ara vermiştik. Yaklaşık yetmiş seksen veya seksen doksan arkadaşımız da hep ileriye doğru bıraktığım için şöyle bir Ahmet Usta'nın makinesi, Murat Usta'nın başlıkları. Benim ince hesaplar ve ayarların neticesini burada görüyoruz. Şimdi ilk önce atılmış kovanlarımızı özellikle lekeli paslı iki pası farklı seçtim. Benim dört bin yüz kırk namlu çeliğinden vaktinde üretmiş olduğum hadde yüzüklerini Ahmet Usta'nın yeni nesil makinelerine adapte ettik. Atılmamış e, fişek ölçüsüne getirdik. yirmi otuz beş gördüğünüz gibi. Birçok arkadaşımız geçmiş zamanda da benim tüfeğim dolum fişek kabul etmiyor diyordu. dört grup halinde iki bin civarında on iki, yirmi ve otuz altı yüzük yapmıştık. Bunlar dört bin yüz kırk namlu çeliğinden üretilmiş ısıl işlemliydi. Bugüne kadar da ne bir tane bozulan ne geri gelen olmadı. Çok ince hesaplarla, bindelik hesaplarla krank taşlamacılarda ölçüldü. Şimdi bu makinelerin ben modifiyesini bitirdikten sonra resimde Murat Tepe Usta'nın başlıklarıyla full modifiye oldu. Gördüğünüz gibi test kapatması yaptım. İki tane Murat Usta'nın başlıklarını neden bu makineye takıyoruz? Neden tercih ediyorsunuz? Ahmet Usta'nın başlıklarıyla ma- makineye tıkır tıkır çalışıyor. Bu şekilde de kullananlar var. Ancak bunlar kişisel tercih meselesi. Bunları videoda detaylı olarak sizlere anlatacağım. Gördüğünüz gibi makine üstünde ütüleme yaptım. Sadece bir makineden çıkmış halini görüyorsunuz. Önü, yan tarafındaki radyosu şu anda Murat Usta'nın ütüleme başlıkları. Makinenin üzerinde dört tırnak S P serisi radyosuyla gerek kendi ütülemesiyle vaziyet gördüğünüz gibi oluyor. Diğer makineyi de yine test ettik. Her ikisini birkaç tane test kapatması yaptık. Özellikle birçoğunuzun yoğun kullandığı ve bulabildiği kovanları kullandım ki arkadaşlar istisna kovan kullanınca senin kullandığın kovanlardan bulamıyoruz diyorlar. Ve bu kovanları da bildiğiniz için neticesini görüyorsunuz. Nasıl? Olmuş mu diyelim bilen arkadaşlarımıza. Şöyle üç ustanın da kendine göre özellikleriyle vaziyet böyle oluyor. Şimdi detaylı videoya geçelim.
Merakla beklediğiniz modifiye işlemlerimiz bitti. Şunlar test kapatmalarımız oldu. Soldakini soldaki makine kapattı. Sağdakini sağdaki makine kapattı. Birkaç tane de sizinle kapatacağız. Gördüğünüz gibi. Yanımda çekim yapacak kimse olmadığı için şunları el altından kaldıralım. Bunlar henüz ütüleme yapılmamış, makineden çıkmış halleri. Ne altlarında bir kırıklık var, ne etrafında bir şişkinlik var gördüğünüz gibi. Zaten benim dört bin yüz kırk namlu çeliğinden yapmış olduğum yüzükler pens sağlığında haddeleme yapıyor ki her iki makinede de benim yüzükler modifiye ile oturtturuldu üzerine. Ee, pens kadar sağlıklı. Daha öncesinde benim tüfeğim dolum fişek kabul etmeyen diyen birçok arkadaşımızın tüfeği de bu yüzüklerin yapmış olduğu haddelerle tıkır tıkır çalışmakta. O da apayrı bir ilimdi, Murat Usta'nın başlıkları gibi. Şimdi çekim yapacak kimse yine yanımda olmadığı için şöyle beraberce tek elle kapatalım. Şöyle sonuna kadar kolu indirdik. Stoper olayımız budur. Gördüğünüz gibi mükemmel bir ön kesme yaptık. Murat Usta'nın ön, ön kesmesiyle ara kesmeyi aldık. Harika bir ara kesme attık. Neredeyse son kapatmaya iş kalmadı. Ve gördüğünüz gibi son kapatmanın etkisi. Gördüğünüz gibi tek elle bu kadar oluyor. Makineden çıkmış hali. Elbette şu tarafta tekrar ütülemeye girecek ama bunu ütülerken çekimi yapma şansım yok. Onu bilahare resimle ekleyeceğim. Zaten Murat Usta'nın S P başlıkların performanslarını sizler biliyorsunuz. Her iki makinede de S P başlıklar takılı şu anda. Şimdi bir tane de şu makinede kapatalım. Bunlar çok ince, hassas, kişisel ölçülerim olduğu için makine değişse de kapatmalar aynı oluyor. Bu tadilatlar bizim profesyonel dediğimiz tarzda, bakın ara kesme dahi bunları artık mikrometreyle falan çok e, şey şekilde, hassas şekilde ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu da gördüğünüz şekilde makineden çıktı. Full modifiye olmuş makinenin ütülenmemiş performansı budur. Bir tane kalmış. Şunu da kapatalım. Şöyle.
Sabit olmayan ve modifiyesi yeni bitmiş makinede tek elle sizlere bu kadar performansı gösterebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları ütüledikten sonra önlerinde resim çekeceğim. Bitmiş halini şöyle beş kovanı yan yana koyalım. Hı. Hepsi aynı makineden çıkmış gibiler. Çünkü bizler milimetreyle değil mikronla çalışıyoruz. Çok hassas bir iştir. Bir namlu içerisinde mühimmat çalıştırıyorsunuz. Milimetre falan bunlar da çok büyük değerlerdir. Ahmet Usta, Murat Usta, ben mikronla çalıştığımız için genellikle elimizde attığımız her şey gördüğünüz gibi bir performansa ulaşıyor. Aynı zamanda bu ölçüleri falan da çok çok iyi bilmek ayrıyeten mesleki tecrübeyle alakalı bir durum. Geldik bir çalışmamızın daha sonuna. Şimdi birçok arkadaşımız gerek eski şimşekler için gerek yeni modifiyeler için yazıyor, çiziyor. Aylardır benim geriye sürdüklerim var. Arkadaşlar eski şimşekler için sanayide o kadar çok basit gelen işlemler için astronomik fiyatlar çekiyorlar ki sanayinin bana şu anda yirmi bir kilometre tek yön uzakta olması, oraya her gidiş gelişim benim yüz elli iki yüz liralık yakıta mal olması, bir seferde basit bir pasoyu bile yaptıramamak, birkaç sefer gidip gelmek gibi. Bundan hariç olarak da yani şurada yakın zamana kadar elli elli beş liralık o İtalyan boyalarını toptan otuz sekiz liraya otuz beş liraya aldığımız dönem vardı. Bunlar olmuş yüz otuz beş lira. E, kim bilir ne kadar. Ne bileyim o zamanlar e, yüz on yüz yirmi liraya yaptırdığımız özel astar, o astar dünyanın rakamına çıkmış durumda. Yani o eski hurdalar, yükselen kargo fiyatları buralara göndermeniz, benim size geri göndermem, sanayinin içinde artan fiyatlar ve gittikçe de yani adeta böyle ince hassas işler yapılamıyor. Bir sefer bu kadar hassas işleri yapmak için her torna bile uygun değil. Hafif bir balans oluyor piyatoda, istediğiniz kadar siz ne yaparsanız yapın tutturamıyorsunuz. Yani bir şeyler yapılıyor, ediliyor. Vaktinde bu yüzükler yapıldı. Bilmem kaç senedir makine yapıyorum diyen adamların halen değil makinesi, yüzükleri çalışmıyor. Biz Bir sefer yaptık ihtiyacınız isteğiniz doğrultusunda. iki bin tane yüzük gitti, bir tane gelmediği gibi tıkır tıkır herkese de çalışıyor. Daha önce tüfeğim dolum fişek atmıyor diyenlerde de çalışıyor. Aradaki fark budur. Herkesin kendine göre anladığı bir mesleği ince ayrıntısı vardır. Ahmet Usta, Murat Usta, ben bir araya geldiğimiz zaman Ahmet Usta'nın makine, işte Murat Usta'nın başlıkları, benim ince hesap ayarlarım, e, kattığım kendime göre bir şeylerle tamamen yerli olarak bu seviye, bu tamamen bir Türk emeğidir. Başlığından tutun, tasarımından, makinesinden, kıvırından, zıvırından. Yine Murat Usta'yla benim elimden çıkmış bir makine. E, dar bir evdeyim, yetmiş beş metrede iki çocukla, e, mutfağım salonun içinde. Benim bir masa matkabını kuracak yerim yok. Bunlara bir çözüm, bir başka bir şey, işte ütülemesini bilmem nesini. Murat abiyle benim elimden çıkmasını istediğiniz farklı talepleriniz var. Ee, ben Murat Usta'ya yönlendirdim çoğunuzu. Murat Usta ben kalıp mı yapayım, başlık mı yapayım? İşte yine sıkıntı çektiğiniz e, özel şoklar, başka bir şeyler, bunları mı yapayım diyor. Yani böyle iki ara bir dere kalıyoruz. Bakalım yoğunlaşan istekleriniz doğrultusunda bir şeyler ona da yapmaya çalışacağız. Belki sayılı, belki sınırlı. Sadece o kadarını çıtlatayım. Aslında ilk startı ufak ufak çekiyorduk full otomatik motorlu üstüne, fakat belli bir kitle kullanamayacak. Yine bizim hiç olmazsa neresinden baksan şu kadar harcıyoruz, bu kadar harcıyoruz diyorsunuz. Sizlerden gelen yoğun talep doğrultusunda isteklerinize ağırlık vererek çoğunluğun istekleri doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yani bakarız yine bir Ahmet ustamızdan, Murat ustamızdan bir kafa kafaya verir, yan yana gelir. Sizlerin onlara söyledikleri, bana söyledikleri bir istişare eder. Duruma göre bir ayar çekeriz. Görüşmek üzere.